Not defterimi. Bir bakalım ona. Nuh Çimento'ya bir bakalım. Nuh Çimento ne olmuş? Borsada acele etmezseniz para kazanırsınız. Alırken ve satarken. Bir de borsacı Selim'i izleyeceksin. Adam ne güzel çalışma yapıyor. Çok güzel analiz yapıyor. Piyasaya göre hisselerin şeyini de söylüyor sana. Yani trend çalışmasını da yapıyoruz. Daha başka bir şeye gerek yok ki yani. Nuh Çimento. 8 Şubat'ta bakmışız buna. 8 Şubat. 15 günü daha geçmiş mi? Geçmemiş. Geçmemiş. Geçmiş mi yoksa? 10 Şubat olsa geçmiş. Geçmiş. Tamam, Nuh Çimento'ya bir bakalım. Ama bunun çalışması devam ediyordur muhtemelen. Söyleyeyim sana. Bakalım. Nuh Çimento arkadaşlar direnç yapmış ve destekte görmüş. Burada bir trendi var zaten. Yükseliş trendinde. Hatta burayı bakın salmış, destekte kalmış. Salmış ve toplamış. Burada da direnci var. Şöyle düzenleyelim. Evet. Bu trendde. Ama bu primlenmiş biraz. Senlik hisse dediğin hisse primli hisse yani. <laughs> Ucuz değil ki. Bana niye şimdi söylüyorsun ki zamanında 15-20 liraydı bu hisse. Hatta daha bile ucuzdu. Ben şimdi ne yapayım 50-60 liradan hisseyi? İşte bakın size böyle diyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Size göre hisse var. Çok güzel. Tam size layık. 3 tavan 5 tavan yapacak. Ama hisse gitmiş gitmiş ondan sonra. Yani zamanında 5 liradan 10 liradan söyleseydin olurdu da şimdi bu saatten sonra pek böyle <laughs> bana yaramaz bu hisseler. Yani bilmiyorum, bana yaramaz. Benim şeyim de yok yani. Ben aşağıda dipte hisse varken ne işim var böyle hisselerle? Evet. Şimdi Nuh Çimento'ya bakalım ne demişiz biz. Alacağın hisse bir kere ucuz olacak ya. Piyasa değerinin altında olacak yani. Mümkünse piyasa değerinde değil bakın. Piyasa değerinin altında olacak. Piyasa değerinde de olmayacak. Ucuz olacak bana. Evet. Şimdi bakın biz Nuh Çimento'ya demişiz ki zaten 44'lerde desteği varmış, 55'ler varmış yukarıda. Direnci zaten 60'lara gitmek istiyormuş bu hisse. En fazla da 65-70'i varmış. Şimdi bu hisse zaten benim söylediğim yere gitmiş, 70'lere gitmiş, dönmüş. Bakın 55'in altındayken söylemişim ben bunu. Nokta atış yani. Demişim ki 55'in altındayken bu hisse 70'e gitmek istiyor demişim. 70'e gitmiş dönmüş. Ve sen bu hisseyi bana diyorsun ki hocam sana göre hisse. <laughs> Ya bu hissenin şeyini yazan biziz ya. <laughs> Senaryosunu yazan biziz. Baksana dediğimiz gibi olmuş. Nokta atış olmuş. Nokta atış vallahi. 55'in altındayken 70'i de gidecek demişiz. 55'in altında. Gitmiş dönmüş.
Bir nokta atış daha. Şimdi destek yapmış. Kaçı destek yapmış? 60'ı. 59 diyor ama 60 orası. Zaten 60'ı dirençli destek olmuş olabilir. Normal. Zaten orası destek olacaktı. Ege Pro gelmiş bu arada, bakarız. Polo ucuz demiş. Ucuz mu? Bakarız. Şimdi bakın sizin ucuz dediğiniz hisseleri ben şimdi foyasını meydana dökeceğim. Siz ucuz diyorsunuz ya, size ucuz geliyor. Evet. Ucuz geliyor size. Foyasını meydana çıkartırız şimdi. Beni ikna edemezsiniz öyle. Ucuzdur, kaçacaktır, uçacaktır. Ben yemem arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Benim üstümde denemeyin sakın. Evet. Ben yemem. Ucuzunu pahalısını görüyorum ben. Şimdi bu ise arkadaşlar hedef görmüş, desteğine geri çekilmiş, trendi bu. Ucuz mu? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu ise değerinde. Ucuz değil. Değerinde. Değerinin desteğinde sadece. Evet. İsterse manipüle vesaire endeksle ilgili bir problemde daha aşağı getirilebileceği yerleri var. Endeks düzeltirse ya da hissede manipüle olursa istenirse getirilebilir. Nereye getirilir? İşte 38-44'ü var aşağıda. En kötü yeri orası. İstenirse gelir. Ama şu anda tabii bundan bahsedemeyiz. Şu anda bundan bahsedemeyiz. Bu hissenin trendi şu anda hala 60 lirayla 70 lira arasında. Yani aslında onun içine 55'i de katabiliriz. Çünkü 59 kapatmış. <laughs> Yani 60'ın altında kapatmış. Görmüş de zaten 55'i de görmüş herhalde. 56'yı görmüş. 56'yı görmüş. Yani burada biraz şeye bakmak lazım. Endeksin durumuna, dalgalanmaya bakmak lazım. Ben şimdi bu hissenin trendini az önce söyledim sana. Bu hisseye ne dedim? Bak ileride daha fazla yükseliş yapabilir. Bir şey diyemem. Endeks iyi olur. İleride daha da iyi yükseliş yapabilir. Ben şimdi bandını çizeyim, sen bana hak vereceksin. Bak şimdi ben buna şöyle bir günlükte mi çizsem acaba? Günlükte çizeyim. Ben hisseyi kötülemedim. Bak yanlış anlama. Sadece bana daha ucuz olacak. Ben daha garanticiyim. Yani mümkünse aşağı gelirse olur. Buradan alıp da riske giremem. Evet. O yani konu o yani. Evet. Peki. Şimdi bu hissenin trendi bu dedik. Sıkıntı yok. Yükselişe devam ediyor şu anda gibi görünüyor. Ama bir düzeltme yaparsa bunun aşağıda gelebileceği, görebileceği destek seviyeleri var. Hemen oralardan bahsedeceğim. Şimdi oradan bahsedeceğim. Bak şimdi.
1. Burası. Kaç burası? 55. 55, 54. 55 herhalde. İşte bizim söylediğimiz şey ya şurası. 55'i bu tarafa alacağız. Bunu bir silelim. 55'i var aşağıda. Kötü seviyesi. Evet. Buranın bir kere önlemi alınması lazım. Dalgalanmada o 55'i görebilir bu hisse. Yukarıda kaçı var? Yukarıda 72'si var. 73'ü var. 72, 73'ü var. Dalgalanmada burayı da görür. Endeks iyi olur. Düşer, iyi olur endeks. 72'yi de görebilir. Evet. 72'yi de buraya ekleyelim. Zaten 70'ti de 72 olmuş. Bunu da buraya ekleyelim. Evet. Başka neyi var? Başka neyi var? Aralarda direnci var yalnız. Görür, geri çekilir, bir şey diyemem. Ben iyi ve kötü seviyesini veriyorum size. Bir de arkadaşlar buralarda oyalanırsa bunun hala burada yükselişi devam ediyor. Bakın. Yükselişi devam ediyor. Yani burada oyalanır oyalanır sonra giderse ileride gidebileceği yeri var. Kaçı var mesela? İşte 80'ler falan görünüyor. 80, 85'ler. İleride görünüyor yani de şimdi söylemeyelim. İleride yalnız. İleride düzeltmenin önlemini alırsan şuraya bir 85 ekleyelim bak. 85 ekleyelim. O civarlar. Ama aşağıda bakın 55'in altına bir miktar daha salabileceği bir yer daha var. Orayı da söyleyeyim. Orası da şuradan kastırdığın zaman çıkar bak. Çıkıyor. Dip seviyesi yani. Alım fırsatı. İşte benim aradığım rakamlar. <laughs> Benim aradığım rakamlar. Yani buralara gelirse olabilir. Kaç buralar? Bir dakika yakınlaştırayım. Şurası bakın. 45'ler, 46'lar. İşte şuradaki seviye. Vardı ya az önce sildik. 45. 45. Evet. Yani 55 ile 72 arasında trendi var bu hissenin. Yukarıda görebileceği bir 85'i var. Hemen görmez, daha sonra görür, bir şey diyemem. Ama aşağıda 45'lerde de güzel şeyi var yani. Endeks dalgalanması ya da manipüle durumunda gelebilecek kötü seviyesi var. Bilginiz olsun. Hatta ben bir şey söyleyeyim mi size? Şuradaki trende göre değerlendirdiğiniz zaman birazcık daha aşağıda salabilir. Çünkü burada fitil ucu var. Ben zaten şey söylemiştim. 38 falan demiştim ya. İşte oralar yani. Oraya kadar gelebilir. Bakın şöyle yapalım hatta bunu. 38 olmazsa bile 40 lira mı burası? Kaç burası ya? Bir saniye. Bir saniye. Buna ben bir tersten bakacağım. Tersten bakacağım. Hatta şu açıdan bakacağım. Bu hissenin kötü seviyesini söyleyeceğim. Yani bu hisseyi bu şekilde getirebilirler. Bakın şu. 1 50 bakın 50 2 45 diyesim var. 46 yazıyor da 45 diyesim var. 3 şurası arkadaşlar. Bakın. 40 liralar diyesim var benim ya. Şurada saçak var ya. Şu saçak var ya, o beni biraz şey yapıyor. 40 liralar civarı arkadaşlar. Yani aşağıda 45 ve 40 lira teminat lazım bu hisseye. 40 lira özellikle. Yani 40 lira yakın bir seviye. Bu yani olay bu. İstenirse getirilebilir. Başka yerden de isterseniz size bunu teyit ederim. Başka yerlerden de teyit ederim. Ben uğraşmak istemedim ama isterseniz teyit ederim. Bakın şöyle teyit edebilirim size. Bu hissenin zamanında burada trendi vardı. Bu zamanında bakın burada bir trendi vardı bu hissenin. Hatta şuraları destekti. Buradan yukarı çıktı. Evet şurası. Bakın burası trendiydi ilk zamanlar. İlk zamanlar bu hissenin trendi buydu. Bu hisse burayı destek yaptı, yukarı kırdı, çıktı arkadaşlar. Ama bunun güzel desteği işte buralar oldu. Bakın şuralar. Biraz trendten dolayı yükseldi tabi. İşte 40 liralar falan dedik ama şu anda ters çevirdik. Biraz bozuldu bir saniye. Tekrar düzelteyim. Evet. Şuralardan desteğini aldı. Buradan çıkış yaptı. Burada da baskı yedi bu hisse. Manipüle edildi. Mal toplandı. Sonra buraya geldi. Desteğini aldı ve füze gibi çıktı. İşte o füze gibi çıkışının sonrasında bu hissenin desteği şuralar oldu. Yine vermedi ama tersten veriyor da buradan vermiyor. Evet şöyle düşünelim. Bakın burada biraz hemen buraya gelmez. İşte bakın kaç? 38 bile görünüyor. 37 bile görünüyor. Bizim az önce vardı 37. 38 vardı ama 40 gördüm ben. 40 civarı dedim. Doğru oralar arkadaşlar. 40 civarı. Belki burada şey de olmuş olabilir. Grafik tersten çevirdiğimiz zaman biraz eğimde farklılık olabilir. Evet o zamanlar 30 liraymış. Şimdi büyümüş büyümüş buralara gelmiş. 40 lira gözüküyor yine burada. Belki 40'ın altına biraz sarkarsa 37-38 olur. Evet. Vardı 37-38 az önce. 40 dedim ben. Kapattım konuyu. 40 civarı. Peki arkadaşlar durum bu. Durum bu.
Evet, zaten o zamanlardan bu hissenin yükselişinin olduğunu söylemiştik. İzleyenler iyi bilirler. Peki geçiyorum bu hisseyi de. Yani ben o zamanlardan çalışma yapmışım. Bu hisse yükselecek demişim. Buralara gelmiş. Sen diyorsun ki bu hisse hocam çok iyi işte bilmem ne diyorsun. Tamam iyi, hala yukarıda görebileceği seviyesi var da artık geçmiş yani. Yani aşağı kötü yerine gelirse risk almadan oralardan temin edebilirsen beklenir. Şimdi gitmiş gitmiş de biraz daha kazanacağım diye de ben riske atamam ki paramı. Değil mi?